Valla Refah Partisi'ne verebilirim. Yeniden Refah. Evet. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yerel seçimlerde oy kullanmayı düşünüyor musun dayı?
Şu adam görünüyor, şu an buna vereceğiz.
Erdal Arıkan.
Tabii adam şu an işi görünüyor yani. Hizmet yapıyor.
Bize sağcı, solcu diye bir şey yok. Bize yeter ki insan olsun. Ya bu kadar belediye başkanı gelmiş. Erdal'ın üstünde belediye başkanı var mı?
O sen düşünce.
Kime bu eğer bu başkana oy vermiyorsa ben onun şeyinden şüpheliyim. Ziya da bizimdir, o da bizimdir ama hizmet yapıyor.
Doğru.
Bize hizmet yapan insan lazım.
Evet.
Ondan evvel belediye başkanları var ya, çakıl gibi para geliyordu. Nerede? Bingöl'e ne yaptılar?
Ne ya?
Adamda torpil yok. Milletvekilinin koltuğun altında oturmaz. Adam görev yapıyor. Yani adam gibi adam ha.
Rahatça belediyeye gidip sorununu anlatabiliyor musun?
Herkes kapısı açıktır. Halk adamıdır, halk adamıdır. Ayrım ayrım bize sağ sol fark etmiyor. İnsan insandır, yeter ki insan olsun.
Bak bu Erdal bir de Solhan'daki belediye başkanı. Ha Abdülhakim Yıldız.
Aha.
He, bak o adam da yani dört dörtlük görev yapan bir eleman.
Gelmiş Atatürk'ten bu yana gelmiş gelmiş en iyi belediye başkanı Erdal Bey. Akıllı ol, ben sana tek kelime söylüyorum. Ben sana tek kelime söylüyorum. Akıllı ol, ben seni bak burada seni kaldırırım ha.
Gerek.
Bak şu anda senin demek heyecanın gelmiş. İzle Bey. Akıllı ol oğlum. Hala çakallara bak, kağıt alıyorlar, sağa sola millete reklam yapıyorlar.
Boş iş.
Ulan bak bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Dayı, hayır.
Ulan bak. Ha. Şerefsiz. Bana teyip lazım değil. Belediye başkanı sordu, bana belediye başkanının hizmetini söyledim.
Belediye seçimlerinde kime oy vereceksin?
Tabii ki mevcut reise veririm. Tabii memnunum ben. Çok güzel hizmet yapıyor.
Nasıl hizmetler?
Hizmetler nasıl? Bak böyle. Bak bura adam ne mimardır ne mühendistir.
He.
Bir öğretmendir ama dikkat edersen Atatürk'ü de yetiştiren yine öğretmendir.
Doğrudur.
Adam gerçekten hizmet yapıyor yani. Bu sefer MHP de kendini sattı oraya.
Hı hı.
Bankodur artık. Direktmene çıkar.
Yeniden Refah Partisi'nden Ziya Buyan Kara var. Farklı adaylar var. Şu an aklımda değil.
Ya bu yan kara hürmetim sonsuzdur ama olmuyor, olmuyor. Sevsin, ben de severim ama oy vermiyorum.
Hı hı.
Ne? Kardeşim daldan dala konmayacaksın. Büyük Birlik Partisi, Doğru Yol Partisi, ondan sonra Milliyetçi Hareket Partisi, Yeniden Refah Partisi daldan dala konuyor. Olmuyor öyle ha. Ya görünen köye köy işte buradadır. Kılavuza gerek yok. Bak kaldırımları düzeltlemiş, rampaları indirmiş, bindirmiş, her şeyi yapmış.
Hı.
Sinyalizasyon sistemi olsun, aydınlatma olsun, her hususta dört.
Demek ki dayı kaldırımları indirdi çıkırdı yeterdir ha.
Ya indirili çıkıntı şimdi müdahale etme. Bak mesela burada mimarlar geldi onu düşünmedi. Bak adam indirdi. Ondan sonra Ya seçim değil be kardeşim, bırak, senden işim yok.
Seçim geldi onun için
Bak sen de demin yine şey çıkarıyorsun. Müdahale etmeyin. Sen de görüşünü açıkla. Hürdür herkes. Ben AK Parti'ye daha önceleri veriyordum.
Diyeceksin. Ha?
Bu kaç dönemdir küsmüşüm, vermiyorum ama bu sefer vereceğim ben.
Belediye yönetiminden memnun musun?
Hayır. Hayır, hiç memnun değil. AK Parti'den memnun değil.
Kime oy vermeyi düşünüyorsun bu seçimde?
Ben HDP'ye oy veririm. Öyle ben AK Parti bizi ekmeğe muhtaç etti. Bir ülkeyi sattı, bizi de beraber satmış. Tamam abisi. O arkadaş şimdi dedi kaldırım, kaldırım ben acım aç. Kaldırım altın olsa ne olur? Ben AK Parti'den memnun değilim. Oyumu da vermemişim, vermem de. Dünyada bir lider varsa o da Selahattin Demirtaş'tır. Önce beni tok et, ondan sonra git yolu yapıyorsun, kaldırım yapıyorsun. Zaten o konuşan arkadaş zaten o kafada kontaktır. Benim köylüm sayılır. Tamam mı? Oyumuzu ben şahsen kendi adıma HDP'ye veriyorum. Lider olarak dünyada bir lider varsa o da Selahattin Demirtaş'tır. Allah yardımcısı olsun. Ya bu adam ne etmiş? Adam terörist değil, adam vurmamış, hırsızlık yapmamış. Yok yerine şu anda 7 sene zindandadır. Yazık günah değil midir? Yazık günahtır ya. Umudumuz Selahattin Demirtaş'tır. Yukarıda Allah, aşağıda Selahattin Demirtaş'tır. O da cezaevinde zindandadır. Yazık günahtır. Tamam abisi. Hepinize teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. AK Parti'ye uzak kaçın.
Bir şey söylemedim değil mi? Bu sene bize kömür vermişler. Kömür yanmıyor. Çünkü bizim yakıtımız yok. Aldığımız bir kömür o çamurdur. Yani ne yapacağız? Belediye kendi halinde işini yapıyor. İyidir, memnun, normal, iyidir.
Diğer partilere oy vermeyi düşünüyor musun bu seçimde?
Valla şu anda hiç kimseyi düşünmüyoruz. Yani ben diyorum biz bu sene kullanmayak. Çünkü kömürümüz yanmıyor ya.
Eyvallah.
Abi bu ne içindir abi?
Biz bu YouTube sokak röportajı çekiyoruz.
Röportaj çekiyorsun. Şimdi bak ben yıllardır belediyede hizmet ettim abi.
Mevcut belediye yönetiminden memnun musun?
Operatörüm abi. Karla mücadelede şu an çalışıyorum. Ben Kepçe'de çalışıyorum. Şu an köy hizmetlerinde bak karla mücadelede çalışıyorum abi. Belediye olsun, köy hizmetleri olsun. Hepsi kendi torpil adamlarını alıyorlar abi. Ama bunu yayınlayacaksınız abi yani. Tecrübeli bir tane operatör almıyorlar. Nerede bir tane boş adamlar varsa herkes gidiyor kendi adamlarını alıyor. Kimse adamcılık yapmasın abi yani. Adam işe bile girmiyor abi bak. İşe bile gitmiyor abi. Kartını çekiyor, ondan sonra para çekiyor abi. Para alıyor. Bak ben odur işlerin içindeyim abi. Söylediğin zaman da kimse diyor yok diyor yalandır bilmem nedir abi.
Kadrolu mu çalışıyorsun dayı?
Yok ben kadrolu değilim abi. Kiralık çalışıyorum abi yani. Bir tanesi Bingöl'ün yarısı da beni tanıyor abi. Herkes biliyor bak. Ben daha yeni bak karla mücadelede bak daha yeni geldim abi. Kere yolunda abi. Abi belediyede kendi adamlarını herkes kendi adamlarını aldı. Babadan oğula geçiyor, oğuldan babaya geçiyor abi. Böyle var mı bir kaydı abi? Tecrübeli bir sürü operatörler var abi yani. Hele bir operatörleri bir tecrübe bir deneme yapsınlar abi. Bir tanesi deneme yapmıyorlar. Herkes kendi adamlarını alıyor abi. Teşekkürler, bu kadar abi.
Abi mevcut belediye yönetiminden memnun musun?
Memnunum.
Sen.
Hizmet yapıyor. Hizmetleri güzel.
Nasıl anlamadım?
Mevcut belediye yönetiminden memnun musun?
Tabii ki çok memnunuz. Başkanımızı tebrik ediyoruz. Mevcut yönetimi de tebrik ediyoruz. Gayet başarılı buluyoruz. Ve gayet de başarılara da imza attı. Bingöl için güzel hizmetlerde bulundu. Kendisine ve ekibine de çok teşekkür ediyoruz.
Nasıl hizmet?
Genelde Bingöl'ün her tarafına dokundu. Şehir aydınlatmaları olsun, kent parkı olsun, Belediye hizmet binamız olsun, kent meydanı olsun, bütün yollarda asfalt plenti olsun, asfalt hizmeti olsun, altyapı olsun, yol genişletme olsun. Hepsinde gayet başarılı. Bingöl'e kattığı güzel hizmetlerden dolayı kendisine de teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler dayı, sağ olasın.
Memnunuz şu an.
Bu seneki seçimlerde tekrar
İnşallah seçeceğiz tekrar bunu.
Ben de memnunum. İnşallah bu sefer de seçeceğiz belediye.
Nasıl hizmetler yaptı?
Mesela yol çalışmalarından dolayı, çevre düzenlemesinden dolayı, kaldırımların yenilenmesinden dolayı.
Mevcut belediye yönetimi memnun musun?
Yok, ben bu kırmızıdan hiç memnun değilim. Ben ne verdiler? Ben 20 liradan girdim belediye, 20 lira asgari ücret 99. Bugün 20 lira bir çay içemiyorsun.
Hiç kimse memnun değil.
Bu sene kime oy vereceksiniz?
Anladın abi? Memnun değilim.
Kullanmıyoruz.
Ben bu kırmızıyı tanımıyorum.
Kullanmıyoruz.
Belediye seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kim de neydi ismi ya?
Erdal Arıkan.
Erdal Arıkan veriyoruz ya. Ya şimdi bizim için bu iyidir. Yani Bingöl'de hizmetleri olduğu için iyidir. Hizmetleri görüyoruz bak şurada yollarımızda onda her şeyi bu adam iyi yapıyor herkesten. Onun için diyorum yani. Memnunuz.
Belediye seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbirine vermeyi düşünüyorum, bakalım.
Efendim?
Belediye seçimlerinde kime oy vereceksin?
Vallahi şu an hiç düşünmüyorum. Vallahi ne bileyim yani hangisi gelse diğerini aratıyor bence. Hizmet yok, bir şey yok. Onun için yani bakalım hele o gün gelsin. Allah büyüktür, memlekete hayırlı olan birine veririz inşallah.
Yani bu belediye reisi gelmedi. Bunun gibi iyisi yok. Vallahi çok memnunum ama oyumu başka yere verir, bu başka. Hak Allah'ın adı. Hak söyleyeceksin. Vallahi ben o iki oy kullanmışım bugüne kadar şaşmamış benimki.
Kararsızım şu an.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Genel seçimden HDP veriyorum. Valla mevcut beceride ben HDP. Bunlara daha yeter, daha değişme lazımdı. Bu 4-5 sefer peş peşe geldi. Onlar kendi etrafını tanıdı. Böyle bir kitle ulaştırmış. Bingöl'e bir şey bırakmamıştır yani. Belediyenin mülkiyeti hepsi bak bu bina orada yapılan bina, belediyenin hakkı da orada satmış. Aşağıda eski terminal vardı, onu satmış. Yani bunlara daha baş edemeyiz. Yok başka ne diyese Allah hakkını hak etsin. Ben başka bir şey demiyorum. Oldu, hadi hayırlı işler.
Ben hiç kimseye de vermem. Vallahi vermiyorum. Ben hayatımda oyumu kullanmamışım ve de kullanmayacağım.
Ben Erdoğan'a veriyorum sonuna kadar. Ben seviyorum. Dinden yakındır. Aynı eski belediye reisi devam ediyoruz. Evet, memnunum. Çarşıdan, kaldırımdan, hizmetten, her taraftan memnunum yani. Bir şikayetim yok.
Belediye seçimlerinde mi? HDP.
Evet. Nasıl neden? Güzel bir gelecek için, güzel bir Bingöl için HDP. Efendim?
Mevcut belediye yönetiminde memnun musun?
Yani hayır. Pek haz etmiyorum kendisinden. Sevmiyorum yani. Bir şey söyleyeceğim. Belediye az kala tüm Bingöl'ü alt üst etti, yolları ne hale soktu. Bir sürü kazalar oldu. Sırf son dakika oylar gelecek ya işte seçim yaklaşıyor. Bir yıl boyunca hiçbir şekilde yolları hiçbir düzenleme yapmadı. Ama 2-3 ay kala yolları işte yapmaya çalıştı. Halkın gözüne girmeye çalıştı. Yani kanmayın, kanmayın, kendinize gelin. Lütfen rica ediyorum.
Şu anda herhangi bir parti seçeneğim yoktur. Siyaset pek bana göre değildir.
Abi valla ben korkuyorum söyleyeyim. Valla ben korkuyorum.
Mevcut belediye, şu anki belediye başkanımız çalışıyor. Yani çalışıyor, ona vermeyi düşünüyoruz. Ya valla önceki dönemlere göre şu an hizmet var. Hani hele bu yıl çok hizmet oldu. Evet, onun için beğeniyoruz.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hiç kimseye.
Belediye seçiminde kime oy vereceksiniz?
Ben bu eskisine vereceğim.
Erdal Arıkan.
Çok iyidir, ben ona vereceğim. Ona memnunum. Hele şehrin rengini değiştirdi. Herkesin kardeşidir, herkese yakındır. İyi bir ailedendir. Tanınmış bir aşirettendir. O Ziya da çok iyidir. O da kötü değil haşa. Bizim yeğenlerimizdir. Tabii ki daha bilmiyorum. Daha bilmiyorum.
Peki, teşekkürler, sağ olasın.
Seni de öpüyorum. Allah yardımcı. Hangi iyiyse ümmet için, millet için o olsun. Hangisi hayırlı olsun.
Benim mi? Yerim belli, AK Parti'de ben sürekli. Çok memnunum, çok. Yani bak görüyorsun etrafı, her tarafı. Biz bir tarihlerde bu sokaklarda hiçbir yerde geçemiyorduk. Şimdi elhamdülillah rahat geziyoruz, dolaşıyoruz. Geçici bir araba park sorunu çoktur. Onu da geçirse daha iyi olurdu ama inşallah o da olur Allah'ın izniyle. Hizmetler şöyle, şimdi her gelen altı yapmadan üstünü kapatıyor. İşte ben buraya bir yüzey verdim, şunu yaptım, bunu yaptım ama demek imkanlar varmış. Gelen imkan yok diyor ama imkan var. Adam geldi işte ağaçlardan olan çürümüş ağaçları kesti, yerine güzel yeni ağaçlar dikti. Kaldırımları genişletti. Mesela ben engelli bir insanım, yürüyemiyordum. Şimdi istediğim yerde yürüyorum. Arabamda olsa yerde yürüyorum tertemiz. Onun için bir sıkıntı çekmiyorum. İnşallah bundan sonra daha da iyi olur. Yani biz bu hizmetlere layıkız ama bazıları da çoğu da engel koyuyor. İşte biz niye yapmadık, o yaptı da kıskanma amaçlarıyla. Bu öyle olmuyor. Yani eğer biz bir Bingöl halkıysa, biz insansız, Müslümansak birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Gelen arkadaşlarımızı desteklememiz gerekiyor. Giden arkadaşlarımızı da yani ona da sevgi, saygıyla hürmet gösterip gönder. Belki imkanlar el vermedi. Belki olup da yapamadı. Belki olup yaptı da yapmak istediği yaptıramadılar. Öyle onun için de inşallah her şey olur Allah'ın izniyle. Bingöl halkı gururlu insandır, temiz insandır, yürekleri iyidir. Her iyiliğe layıktır ama işte hep engellenmezse çok iyi olur. Yani ben 40 yıla yakındır Bingöl'deyim. Çok çile çektik bu yollarda, çok sıkıntı çektik, susuzluk çektik. Yürüyemedik, hastane defteri çektik, kapı kapı gezme çektik. Hele hele şu engelli. Yani zorluklar çektik. Allah aşkına şu an iyiyiz. Allah da iyi etsin inşallah olur. Allah'ın izniyle iyi de olacak.
Abi AK Parti'ye veriyorum. Abi ben AK Parti'yi sevdiğim için veriyorum. Ben ülkemi, devletimi seven bir insanım. Onun için AK Parti'den başka parti görmüyorum Türkiye'de. Çok memnunum. Allah razı olsun. Kendi görüşümü söyleyeyim yani Bingöl'e gelmiş ve gitmiş ilk belediye başkanı. Çok teşekkür ederim. Allah yardımcısı olsun. O kadar.
Belediye seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla ben bilmiyorum.
Niye dayı?
Tanımıyorum ki kimdir adayı?
Erdal Arıkan.
O aday oldu mu yine? Ben öyle duymadım. Vallahi iyidir, devam etsin. 10 numara adam.
Vallahi ben kimseye vermeyi düşünmüyorum.
Bence yetersiz görüyorum yani bu çoğu yerde çalışma yok yani. Hani o şekilde görüyorum. Hani halk karar veriyor buna. Mesela iyi çalışan olursa ona versinler yani. Fanatik olmasınlar bence. Çalışan insana versinler.
Ya vallahi buna ilgili hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü niye her zaman aynı filmi yaşıyoruz yani. Ne kadar sıkıntılarımızı söylesek gene gideren kişi taraf yok yani. Biz yani kısacası ben şimdi akşama kadar bu TV'ye de sana da başkasına da konuşsam bizim lafımız boş değil mi? Bunu sen de biliyorsun, diğer arkadaş da biliyor, herkes biliyor yani. Yani anlayacağın başa gelip alıp gidiyor. Biz de bu şekilde gel seneye bugün gel ben yana buradayım. Ağaç gibi. Çünkü bir hareketlik yok, bir değişiklik yok. Anladın mı? Boş, boşu boşuna yaşıyoruz yani.
Oyunu verecek
Hiç kimseye vermiyorum abi.
Ben hiçbir partiye vermiyorum. Vallahi vermek istememin sebebi şu şekil, yani hizmet amaçlı, ne diyeyim. Hani bugüne kadar vermedim desem şahsi olarak değil yani ya. İlahi bu belediye başkanı değil de bugüne kadar hiç kimseye oy vermedim. Hiçbir zaman da vermem.
Oy vermeyi düşünmüyorum ben açıkçası. Yani çünkü hiçbir partinin şu an pek iç açıcı vaatlerin olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden de oy vermeyi düşünmüyorum. Daha çok parti bazlı değil de kişi bazlı olduğunu düşünüyorum ben yerel seçimlerin. Çünkü A partisindeki aday belki A partisini desteklemeyenler bile A partisinin adayını sırf hizmetlerinden dolayı oy verebileceğini düşünüyorum. O yüzden açıkçası burada da öğrenciyim hani. O yüzden ikametgahı da burada olmadığı için oy kullanmayı düşünmüyorum burada. Şu an Bingöl'ünkinden mi? Yani Bingöl'ünkinden memnunum ben. Galiba Bingöl halkı da memnun. Çünkü hizmetlerinden Bingöl halkı da memnun. Hayırlısı olsun yani açıkçası.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Şu anda karar veremiyorum. Yola memnun değiliz. Memnun olsaydı burada oturmuyorduk. 6 tane belediye başkanı, 7 tane belediye başkanı değişmiş. Ben bu işi yapıyorum. Hala da bir tane belediye başkanı bize yer vermemiş. Demiş ki bu gariban da burada adam olursa buna bir yer verek. Van'daki belediye başkanı bütün boyacılar, bütün siyasetlerle yer vermiş. Bizimki yok. 7 tane, bu da değilse 7 tane belediye başkanı oluyor. Bak şimdi şu andaki belediye başkanı iyidir. Yani siyasetçiler yer vermiyor, karışmıyor. Fakat yer vermiyor. Mesela bak 7 tane belediye başkanı değişmiş, şu an bu işi yapıyor. Yani bize bir yer vermemiş. Demiş bunlar vatandaştır, buna bir yer ver, bir şey ver. Yok. Pazar gibi böyle bir kulübe, mesela boyacılar bir sabit bir yer kulübe vermesi lazımdır. Vermiyorlar.
Belediye seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
O herkesin kendine göre bir şeyi var yani.
Mevcut yönetimden memnun musunuz?
Evet, başkandan memnunum ben. Valla bu bütün millet başkandan çok memnun yani. Ben ondan yanayım. Ya mevcut AK Parti'den mesela ben bu başkanı tercih ederim.
Şimdi kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Abi hiç beni ilgilendirmiyor. Hiç o konuya girmiyorum. Hiç oy kullanmıyorum. Hiç memnun değilim. Erdal'la bir alakası yok. Genel memnun değilim.
AK Parti'ye veriyoruz.
Tabii abi, ne demek? Bir tanedir abi. Bir tanedir, gençtir, dinamiktir, çalışkandır abi. Daha ne yapayım yani? Bingöl'ü Bingöl yapmış abi, daha ne yapsın? Abi hizmet altyapıdan tut, üst yapıdan tut, parktan tut, her tarafta yani süper yani. Adam memnunuz yani, başkanımızdan memnunuz.
Daha kararsızım.
Mevcut yönetimden memnun musun?
Yok yok. Ben şimdiye kadar biz vermişiz, ondan sonra nece 550 tane oyumuz vardı bu Bingöl'ün içerisinde. Kime verdim ondan sonra adam bize bir destek çıkmadı. Bizim oğlanlarımızın lise mezunu, onda üniversite mezunu bak evde oturuyorlar. Bu nasıl adalettir, bu nasıl şeydir ben anlamadım yani. Herhalde bu sene hepsi başka yere gidiyor. Artık partilere gitmiyor. Ya valla ne AKP veriyor, ne CHP veriyor, ne şeye veriyor da bu herhalde en çoku kullanmayacak.
Belediye seçiminde oyunu kime vermeyi düşünüyorsun abi?
Ben hiç kimseye vermiyorum. Vermiyorum, hiç kimseye vermiyorum.
Mevcut yönetimden memnun musun?
Ben hiç kimseden memnun değilim. Kendimden de memnun değilim ben. Ben kendimden memnun değilim. Hiç kimseden memnun değilim.
Tamam, bu eski belediye başkanı var. Yine ona veriyoruz.
Memnunsun ondan?
Memnunum ondan.
Belediye seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
AK Parti'ye. Memnunum, çok memnunum. Erdal Bey'den çok memnunum. Allah yardımcısı olsun. Sonuna kadar yanındayız.
Konuşmak istemiyorum da. Bir daha yaşları konuşturmayın Allah aşkına.
Oyunu kime vereceksin onu söyle.
Ama oyumu kime vereceğim bilmiyorum, kararsızım da yani.
Abi ben oy kullanmayacağım. Abi çünkü şu anki sistemde abi adam akıllı bir de başkan yok ki abi.
Ben de adayım.
Aday mısın? Hangi
Evet. Bağımsız.
Erdal Arıkan var, mevcut belediye yönetimi.
Olabilir. Ben de bir rakibim. Ben daha güçlüyüm.
İddialısın abi.
Tabii ki ya. 1 Nisan'da görüşeceğiz. Yine burada o kürsümde oturacağım. Görüşürüz baba.
Belediye seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ya bizim de o yeni o şey Erkan neydi ya?
Erdal Arıkan.
Ha ben o cami okuyum, memnunum. Sen camiye gidiyorum.
Belediye seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Valla belediye seçimi ben şu an pek oy kullanmıyorum. Daha doğru kararsızım. Versem yine şeye veririm. AK Parti'ye veririm. Belediyede memnunuz. Allah var. Adamın hakkı yenilmez yani.
Diğer adayları düşünüyor musun peki?
Yok, düşünmüyorum. Ziya Kara iyi bir adamdır, hoş bir adamdır ama işte çıkmaz diye. Yani partiden dolayı çıkmaz ha. Taban oyu yok ha.
Yani AK Parti. Erdal'a vereceğiz he. Abi onun çalışması var. Çok güzel çalışması var. Her yer Gülgülistan gibi yapmış abim. Ona vereceğiz vallahi. Abi hizmet etmiş. Parklardan tut, ondan sonra köprülerin ışıklarından tut. Her tarafı Gülgülistan gibi yapmış abi. Bu onun gibi abi ne belediyesi gelir ne gider abi. Rakip yok abi. Bunun rakibi de olsa yine şey olmaz abi. Yapamaz abi. O daima kendini koyuyor, dikiş tutturamıyor abi.
O yapamaz abi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.
AK Parti'den nasıl kurtulacağız ona bakıyoruz. Bu kurtulmamız biraz zor. Ya bu vatandaş böyle koyun olduktan sonra ben ne diyeyim? Vatandaş koyun. <laughs> Ya valla ben genel olarak memnun değilim. Genel olarak Türkiye'nin hali ortada. Adalet yok, hukuk yok, ekonomi yok. Ne var? Milletin gözleri körse bir şey demiyorum. Ya millet her şey ortada. Millet suskun, millet üzgün, milletin hali ortada. Ben ne diyeyim yani? Vatandaşın hali de ortada. Vatandaş kendi halinden memnunsa ben bir şey demiyorum. Ben memnun değilim. Bu yönetimden belediyeyi de artık o alt tabaka, o belediyeyi boş ver. Bize Türkiye önemli. Türkiye'nin hali var. Ya ben korkuyorum bir şey söyleyeyim artık.
Nasıl değişebilir?
Bu belli bir tabaka insanlar var. <laughs> 60 yaş üstü insanlardan kurtulmamız lazım. <laughs> Başka bir şey yok. Nasıl kurtulacağız? Bilinçle, kültürle kurtulacağız. Kültür de yok, okuma yok. Vatandaş kaçıyor buradan. Öğrencimiz yok. Yurt dışına kaçıyor. Ben ne diyeyim yani? Halimiz ortada. Vallahi ben herhalde elimde imkan olsa ben de bırakıp gideceğim. Daha yeter değil. <laughs>
Belediye seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
DEM Parti. Niye DEM Parti'ye vermeyelim?
HDP'nin adayına vereceğim. Hayır, hiç değilim. Ne var? Bir ışıklandırma yapmış bize.
Başka bir şey
yok.